Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Color Hop Hop oynuyoruz. Evet arkadaşlar, Color Hop Hop oyunumuz böyle bir şey. Gözümüzü kapatıyoruz ve buradaki hamurların yerlerini değiştiriyor. Herhangi bir bardak da olabilir arkadaşlar. Biz bunları kullandık. Böyle koyuyoruz. beş hakkımız var. beş hakta da atamazsak kaybediyoruz. Ama beşinde de atarsak kazanıyoruz.
Evet, kaybediyoruz.
Çat çat çat.
Çat çat çat.
Evet arkadaşlar, şimdi ben başlıyorum. Ee, o piti piti karamela.
Şimdi renk söylemiyoruz. Bir hakkı bitti abimin. Şimdi
Evet.
Şimdi abimin bir hakkı gitti. Üç hakkı kaldı.
Hmm.
Şimdi iki hakkı kaldı.
İki de beş.
Şimdi abimin iki hakkı.
Ve son bir hakkı. Evet arkadaşlar, bu arada oyunda bir hile görüyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet.
At.
Ve oyunun sonucunda Eymen bir taneyi vuramadığı için kaybetti.
Hayır, vurdum. Arkadaşlar,
Arkadaşlar, eğer oyunda bir hile görüyorsanız kesinlikle yazın. Eymen bakmış olabilir, biz fark etmedik ama.
Size birlikte hop hop oynuyoruz.
sizlerle birlikte Color Hop Hop oynuyoruz. Sıra Mea'da. Hadi Mea at. Mea'nın dört hakkı kaldı. Beşte. Evet arkadaşlar, bu oyunumuzun kazananı kardeşim.
Hop hop hop.
Tebrikler.
Tebrikler.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir oyun bulduk.
Gidelim.
Adı Color Hop Hop. Hop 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 hop.
Evet. Hadi oyunumuza oynayalım.
Evet arkadaşlar, oyunumuz böyle oynuyoruz. Biri böyle topu buradaki renkleri söylüyor. Sonra biz de yan gözümüzü kapatıp atıyoruz. Yanlışını atarsak e, kaybediyoruz.
Arkadaşlar, renklerimizi şimdi söylüyorum. Pembe, sarı, turuncu, mavi.
Evet arkadaşlar, yani blue, orange, yellow, pink. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi şey, renklerimizin yerlerini değiştiriyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar,
Renklerimizin yerlerini değiştirdik. Evet.
şimdi bir göz atıp devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi ben gözlerimi kapatacağım ve Meva bir tane renk söyleyecek, ben de onu atacağım arkadaşlar. Kapattım. Önce bir renklere bakıyoruz.
Şimdi.
Hadi.
Şimdi. Turuncu. Yes!
Yes.